Ölmek kolay.
Minyonlar harekete geçti.
Bugün varız, yarın yokuz.
Olma git. Olma git.
Azakanaları çocuk masalı zannederdim.
Riot Games. Dur, Riot Games'e bir üye olalım bakalım.
Nasıl yana aşırı.
Hadi giriş yapalım. Var da. Ama şifreyi hatırlamıyorum. Bak şifre istiyor. Hesap oluştur değil. Lan hesap oluştur. Heh.
Beni mi öldüreceksin? Gel bakalım.
E-posta adresi. Ne öyle bir seçenek çıkmadı. Yalnız ben aynı e-postayla giremeyeceğim. Ha? beş yüz doksan. Dur lan.
Bazı şeyler asla çözülmez.
beş yüz doksan gmail nokta com. Google. Uygar Efe. Şifrenizi girin.
Yolcu gelirlerse yol bazen
Şifrem var benim tabii. Şifreyi göster. Bilmiyorum ki. P R R R.
onurumu kaybederim.
Başka bir yöntem dene diyelim. Şifresi. Başka bir yöntem. Şifreyi. Hı. Bilmiyorum. Aa! Ha, Mahmut Can elli altı. Hı hı. Valla. Legend of Legend.
Bu bir harcım değil.
Bastım. Ücretsiz oyna. Hesap oluştur. Giriş yap. Kullanıcı adın. Ma.
Takımından biri katledildi.
Mahmutcan. Kaç lan? elli altı.
Sevdiklerinle veda. Yolculuğa çıkıyor.
Altı şifreyi salla. Salla. Abi ya şifreyi hatırlamıyorum.
Bir rakip katledildi.
Aa, ben... Öyle bir şey çıkmıyor işte, çıkmıyor. Doğrulama başarılı. Ne diyeyim? Windows için indir mi diyeyim, ne diyeyim? Windows, Windows için mi indir, maç için mi indir?
Erdemli olmak benim için.
Nasıl? Bakayım Windows. Doğru tabii. Yüklemiyor.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Kanka bu bir megabayt diyor. Ha, ne bu? Hı, tamam.
Kaderimi kendim çizerim.
Valorant için yer yok. Ben birkaç oyun silebilirim aslında. Bak mesela Assetta'yı ve Forza'yı sileceğim. Hı hı.
Bir rakibi katlettin.
Çabuk bitirelim.
Dur yerime bakayım ben ya, ne kadar yapmış. Oha var daha var. Var işte biraz.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Yani LoL'ü yetiyor. Da yetiyor işte LoL'e.
Bir rakip katledildi.
Evet. Ne oldu? Evet'e bastım. Bilmiyorum ki. Değişik bir şey çıktı. Durduk şu anda. Ne oluyor?
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Ne oldu? Bir şey çıktı. Ben de evet'e bastım.
La hayır hayır şimdi ne yapacağım?
Kim olduğumu unut.
La giremedim diyoruz ya. Diyoruz mu? Uygar Efe tamam. Geberteceğim ben bunu. Baştan yapalım her şeyi. Ha tamam çıktı kur. Kura bastım.
Beni öldürmeye mi geldin?
Legend of Legend Riot Games.
Keşke adam toplasaydım.
Riot Games. Kura bastım. Kur. Evet. Bu ne? Dil Türkçe. Tamam. Hadi.
Geçmiş geçmişte kalsın. Onurum.
Hı hı.
Bir rakibi katledildi.
İndiriliyor diyor.
İkide iki.
La indiriliyor diyor.
Rüzgarımı hisset.
Ne zaman yüklenir bu? Hayda. Ne? Bir buçuk mu?
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Oha oğlum bir buçuk saat ne lan?
Bir rakip katledildi.
Ne? Yok şu an şu an ben on iki gigabayt indiriyorum.
Eve giden yolu arıyor.
Hı hı. Bilmiyorum ki. Yok. Ve oyunun özetini gösteriyor. Sonra aşağıda kuruluyor yazıyor.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Ne? Oğlum benim, benim, benim o kadar yerim yok ki. Evet on sekiz gigabaytım yok benim. Hani on iki gigabayt?
Takımından biri katledildi.
Sen on iki gigabayt dedin.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Hı.
Seriye bağladı.
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Ha, o zaman yapmamız gereken birkaç işlem var.
Bir rakip katledildi.
Hı.
Katledildi.
Yerel disk. Dur.
Bu yoldan dönme.
Nerede bu? Babam nasıl yapıyordu ya? Ben şimdi oyun silmek istiyorum. Nasıl sileceğim? Ha, oraya bastım. Şimdi arama motoruna ne yazayım?
Yine barikatları
Ek. L.
Daha vaktim gelmedi.
V. Kaldır. Ekle ve kaldır. Yazdım. Hani daha bulamadım.
Takımından biri katledildi.
Hayır hayır. Şu şey şey ve kaldır çıkmadı.
Suçlulara uyku haram.
Niye öyle çıkmadı? Ya bastım.
Bak şimdi. Arama yerine geldim ben. Dur. Aynen arama yerine bastım. Sonra burada ara yeri var. Oraya Play Horza yazsam olmaz mı?
Yolcu gibi Yasuo.
Ne yazacağım? Nasıl şimdi? Ya hayır hayır onu geç.
Bir rakip katledildi.
Yani başka bir şey silerken falan sen nasıl siliyorsun?
Seni buradan hemen göndereceğim.
Bak yazıyorum şu anda. Ekle. Ekle ve kaldırma, ekle kaldırma. Ekle kaldır P G diye bir şey çıkıyor ara.
Öleceksin.
Bastım.
Ama
Sonra beni bir siteye attı. Windows on diyor işte, başlat başlat diyor, bir şeyler diyor. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ekle kaldır. Başka türlü silinmiyor mu bu?
aptallığa çare yok.
Ha.
Buraya kadar.
Tamam ben yapacağım bir şeyler ya. Ara.
Artık kaçmak yok.
Heh bu.
Bir rakip katledildi.
Erdemli olmak benim için lüks.
Tamam. Oğlum ne alakası var? Allah'ım kafayı yiyeceğim birazdan ben.
Tek hedef, tek amaç.
Az sonra kafayı yiyeceğim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar. Seri bağladı. Bir rakip katledildi. İkide iki.
Allah'ım çıldırmak üzereyim ben. Ya silemiyorum.
Eve giden yolu arıyorum.
Aman vermiyor.
Ama silinmiyor işte. Bilmiyorum ki. Allah Allah. Niye böyle oldu?
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Durdurulamıyor.
Bazı hatalar tekrarlanamaz.
Kulen yerle bir oldu.
Değil mi? Gel bakalım.
Aman vermiyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katletti. Ezip geçiyor.
Böyle bir sayfa
Durdurulamıyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
burada sol altta programlar altında program kaldırma butona basın. Böyle bir sayfa bize gelecek. Burada kaldırmak istediğiniz uygulamaya sağ tıklayın. Gördüğünüz gibi seçenek geldi. Kaldır deyin. Evet deyin. Uygulamaya sağ tıklayın. Gördüğünüz gibi seçenek geldi. Kaldır. Evet deyin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok kolay bir şekilde uygulama kalktı. Tamam deyin. Gördüğünüz gibi uygulama kalktı. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Kendini aştı.
Ne yanayım? Ben istemiyorum.
Bir rakip katledildi. Durdurulamıyor.
Alo. Sildim lan. Oğlum yüz yirmi bir gigabayt oldu.
Bir rakibi katletti.
on yedi gigabayt vardı, şimdi yüz yirmi bir oldu. Yani Forza'yı sildim. Valorant'ı da yükleyebilirim şu anda. Valorant da varmış bende.
Seriye bağladı.
Dur. Bir bulayım bu Valorant'ı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yo var, bende de var. Ya, vardı önceden, bak aça basayım bir. Sildim daha önce de, şimdi gözüküyor direkt. Allah Allah, niye böyle? Bir daha deneyeyim.
Seriye bağladı.
Valorant dur. Bunu niye masa üstüne getiremiyoruz?
Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Dosya konumunu aç. İndiriliyor. Bunu geç. Valorant. Ana.
Destan yazdı.
<laughs> Ben Legend of Legend.
Aman vermiyor.
LoL da var. Valorant. Ol. İyisin tabi. Valorant'a basayım be.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Ezip geçiyor.
Oğlum bunu devam et. Diğerini duraklat ya. Ya Valorant'ı yüklüyor. LoL'ü duraklatmış. Hı, tamam şimdi. LoL'ü yüklüyorum zaten. Valorant'ı sonra da yükleriz. Valorant var zaten.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Şu an kura basıyorum bak. Şu an duraklatıldı. Ben de o sırada ne yapayım, ne oynayayım? Canım sıkıldı. Ben de biraz Steam'e girip Steam'den oyun mu yüklesem acaba? Çok az oyunum var. Efe, bana önerebileceğin ücretsiz Steam'den oyun var mı?
Nasıl yazılıyor? Do. Ya söyle. Do.
Destan yazdı.
Dota iki. Na- Oyunun mantığı ne? Bu Dota'nın mantığı ne? Ha, LoL gibi. E LoL var mı? LoL var aynen.
Takımından biri katledildi.
E, ne?
Destan yazdı. İkide iki.
Söyle, söyle, söyleyeceğim ben. Oyun. Apex.
Katliam.
Apex Legends. Combat var.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nasıl bir oyun lan? Hmm.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kategoriler.
Kendini aş.
Basit eğlence. Açık dünya, zengin hikaye, hayatta kalma. Evet. Korku. Bir tane korku oyunu yükleyeyim ya, hiç yok.
Buraya kadar.
Heh, söyle söyle söyle.